Yavaş, yavaş Fatmagül. Dur Fatmagül, senin canını yakmak istemiyorum. Bin şu arabaya. Dur. Fatmagül. Fatmagül dur. Bin şu arabaya, sakin ol. Aa! Dur. Bak. Bir dinle beni. Sakin ol. Sakin ol. Fatmagül, sakin ol. Fatmagül, neler yaptırdın bana. Sana zarar vermek istemiyorum.
Ne zamandan beri tanıyorsun onları? Yani Erdoğan'ı, Selim'i, Vural'ı.
Biz aynı ilkokulda okuduk.
Onlardan bahsetmek seni rahatsız ediyor ama bir gerçek de var ki siz arkadaşsınız. O geceye kadar çok yakındınız değil mi?
Çocukken öyleydi aslında. Çocukken her şey eşit. Sadece oyun arkadaşısınız.
Seni rahatsız eden ne?
Ben aslında kendime kızıyorum. Yıllar geçtikçe onlar İstanbul'a taşınıp tatil için geldiklerinde ben yine aynı şeyi devam ettirdim. Ben Demirci Kerim'dim. Onlar Yaşaranların namlıların oğluydu. Onlarla beraber olmak, yılın bir iki ayını onlarla beraber geçirmek kendimi hissettiriyordu.
Çocuktun.
Ama her şeyin farkındaydım. Beni kullanıyorlardı. Ama onlara yakın olmak için sesimi çıkarmıyordum.
İsteseydim seni 1000 kere öldürürdüm. 1000 kere alırdım canını. Ama ölüm senin için kurtuluş olurdu. Sana cezaların en büyüğünü verdim şimdi. Fatmagül'ü geri aldım senden. Artık o benimle, olması gereken yerde. Benim yanımda. Fatmagül benimle. Duydun mu beni? Bundan sonra hiç ayrılmayacağız onunla. Ben nereye, o oraya. Öleceksek de birlikte öleceğiz.
Fatmagül'ü ilk ne zaman gördün?
Koyunları dereye kaçmıştı, onları çıkarmaya çalışıyordu.
Yanında yine onlar vardı.
Sonra Selimlerin evinde gördüm. Konuşacaktım ama yanımda Vural vardı, konuşamadım.
Ve nişan gecesi.
Her şey benim yüzümden ya.
Kendini suçlamadan anlat lütfen.
O gece orada olmak, onların yanında olmaktan öyle gururlanıyordum ki. Onlardan geri kalmamak için her şeyi yaptım. Onlarla beraber içki içtim. Erdoğan'ın verdiği hapı içtim.
Hiçbir şey hatırlamıyorum. Her şey bir rüyaydı sanki. Sonra bir hayal gibi birden Fatmagül belirdi. Onu ben gösterdim onlara. Belki de oradan geçip gidecekti. Ben tuttum. Ben teslim etmiş oldum onlara. Bu vicdan azabı hiç bitmeyecek biliyorum. Kendimi öyle suçlu hissediyorum ki bunu içimden atmam mümkün değil. Fatmagül bana seni seviyorum derken bile kendimi suçlu hissediyorum. Beni sevsin istiyorum. Onu deli gibi seviyorum. Ama kendimi bir türlü affedemiyorum.